Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, ben orada Türkiye'de borsadan anlayan 400-500 kişiden biriyim dedim. Bazı insanların nefsi kabul etmedi. Anlıyorum sizi. Yalnız ben mütevazi davrandım. Ben 400-500 kişi olduğuna inanıyorum inşallah dedim. Yani ben birkaç kişiden biri gibi görünüyorum yani çünkü hiç görmedim borsadan anlayan adam. Az anlayanı gördüm. Benim gibi anlayanı görmedim. Benim gibi işin içeriğine girip yani o kurnazlıkları yapan adamı görmedim ha. Anladın? Ne oğlum? Dünya kadar adamla tanıştık oğlum. Borsada anlayan adam ben de görmedim ya. Kiminle de tanıştıysam o da dedi borsa uzmanıyım. Benimle konuştuktan sonra dedi vallahi abi ben de seni tanıyana kadar diyorum ben borsadan anlıyorum. Ben seni tanıdıktan sonra ben diyorum ki ben borsadan anlamıyorum. Çünkü senin bakış açınla hiç bakmadım bana dedi. Yani iyi borsadan anlayan adamlarla nasıl tanışırsın? Onlar şirinler gibidir. Uslu bir çocuk olursan belki onları görebilirsin. Bir de ben sadece borsadan anlamıyorum. Ben Bitcoin'den de anlıyorum. Ben dolardan da anlıyorum. Ben altından da anlıyorum. Ben DAX borsasından da anlıyorum. Yurt dışı Asya borsalarıyla da ilgileniyorum. Canım benim. Sadece borsa değil. Sana burada delilli ispatlı birkaç arkadaşla video çekerim. Biliyorsun. Dolar 3 lirayken bak bu kadar zamanda dolar bu <laughs> seviyeye gelecek tahminlerim de vardı. Hepsi tuttu. Yani daha ülkede bir tane adam öyle tahminler yapmazken ben tahminler yaparım. Boş ver şimdi başımızı belaya koydurma bizim. Şu anda da ben 24 ay içinde sana dolara bir tahmin veririm. Sen o YouTube'a gir, Google'a gir, efendime söyleyeyim istediğin yere gir. Öyle bir tahmin veren adam bulamazsın. Öyle bir şey söyleyen kesinlikle gazetelerde bile göremezsin. Bütün haber ajanslarına girersin göremezsin. Ve ben sana söylersem inşallah 24 ay içinde o gerçekleşir. Ama 24 ay içinde gerçekleştikten sonra ne olur? Beni tutuklarlar. Onun için ben söylemiyorum. Tamam mı canım?